Burak, sen şovmen misin? Fenerbahçe seçimlere gidiyor. Siz kendinizi çok mu beğeniyorsunuz acaba? Sizce şampiyon kim olur acaba bu sene? Sen kendinin çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyor musun? Siz iyi bir gurme olduğunuzu düşünüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz acaba seçimlerle ilgili olarak? Mert Fırat'ın hayalinde nasıl bir kadın var? Nusret hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Herkese merhaba. Aylar sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu ara çok sık video çekeceğim demiştim ama beceremedim. Ama yine de kanalı boş bırakmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Öncelikle tek ricam kanala abone olmanız, videolara yorum yapmanız ve beğenmeniz. Bugün yine önemli bir konuda bir konuğum var. Kendisi İngiltere'de özellikle kraliyet camiasını çok yakından takip ediyor ve 5N1K'nın Londra editörü sevgili İldem Wilson bizlerle olacak. İldem hazır mı acaba? İldemciğim nasılsın?
Merhaba Kenancığım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Vallahi gülüyoruz ama İngiltere için kötü bir gün galiba.
Evet.
Edinburgh Dükü Philip hayatını kaybetti. Nasıl biriydi?
Hı hı.
Biraz anlatır mısın bize?
Nasıl bilirdik Philip'i? Philip aslında çok renkli bir karakterdi kraliyet ailesinin içerisinde. Daha çok böyle son zamanlarda işte komik açıklamaları, bazen sakarlıkları, yani basınla konuşurken bazı sakarlıkları veya biraz fazla dürüst olması, işte bu political correctness, yani siyasi doğruculuğa, politik doğruculuğa çok fazla önem vermemesi, aklına geleni söylemesi falan gibi konularda biraz öne çıkıyordu. Renkli bir karakterdi, biraz cesurdu. En son bir tane şeyi aslında çok komikti. Basın önünde bir fotoğraf çekiliyor, aile fotoğrafı. O kadar uzun sürüyor ki basın bir türlü ayarlayamıyor nerede olacağını falan. Onlara böyle bir kallavi bir küfür ediyor. <chuckles> Yeter artık çekin bu fotoğrafı falan gibi.
<laughs>
O bayağı bir gülünmüştü ona. Böyle bir karakter ama en çok neyle tanınıyor tabii Prens Philip? Çok sadık olmasıyla eşine, kraliçenin yanında bir iki adım arkasında sürekli ona destek olması. 74 yıllık bir evlilik bu, düşünün yani ve neler yaşamışlar. Yani bu kraliçe Churchill görmüş bir kraliçe. Pek çok dünya lideri onun elinden geçti aslında bir anlamda. Onlarla birlikte çalıştı. Çok uzun bir tarihleri var. 99 yaşında hayatını kaybetti Prens Philip Windsor Castle'da huzur içinde öldü. Sarayın yaptığı açıklama bu.
Birkaç ay önce bir hastalık mı geçirmişti?
Hı.
Bir arabadan bir fotoğrafları var. Hatırlar mısın?
Evet.
Herkes o fotoğrafı gösteriyor. O nasıl?
Evet, bayağı kötü görünüyordu. Şimdi o bir enfeksiyon geçirdi. Bir enfeksiyon geçirdi. Enfeksiyon nedeniyle hastanede kaldı bir ay. Şubat ayında hastaneye kaldırdı. Mart ayında çıktı. Bir de o sırada tabii işler biraz kötüye gitti ve bir kalp ameliyatı geçirmesi gerekti enfeksiyona bağlı olarak. Ondan sonra düzeldi durumu diye biniliyordu. Yani stabil oldu ve sonra Windsor Castle'a geri döndü. Fakat işte bugün itibariyle maalesef vefat etti.
Demek ki o kadar iyi değilmiş durumu.
Evet.
Bazı böyle Covid'le ilgili bir spekülasyonlar olmuş ama bu gerçek değil. Covid olmadı. Sadece bir enfeksiyon geçirdi ve kalp ameliyatı geçirdi.
Evet, İngilizler nasıl görüyordu onu, Prens Philip'i?
Hı hı. Şöyle, İngilizler nasıl biliyor? İşte kraliçe olmadan önce, kraliçe Elizabeth 5 yıl önce, kraliçe olmadan 5 yıl önce tanışıyor ve evleniyor Prens Philip'le. Prens Philip Yunanistan doğumlu. Korfu Adası'nda doğmuş ve İngiltere'ye gelmiş. İskoçya'da büyümüş. İskoçya'da da bulunmuş. Çok küçük yaşta geliyor. Ondan sonra kraliçeyle tanışıyor.
Evet, bilmeyen bir şey İldem, orada araya gireyim.
Hı, hı.
Bilmeyenler için de anlatalım.
Evet.
Mesela Yunanlı ya da başka bir ırktan olması kraliyet için bir şey önem arz ediyor mu?
Hı.
Bu ciddi bir mesele mi yoksa önemsiz mi?
Yok, hayır. Önemsiz. Kraliyet aileleri zaten bütün dünyada aslında böyle, bütün Avrupa'da böyle. Kraliyet aileleri birbirleriyle çok yakın ilişki içerisine girebiliyorlar ve evleniyorlar. Yani kız alıp verme kraliyet aileleri içerisinde çok fazla oluyor. İşte biri gidiyor Danimarka prensiyle evleniyor, öteki İspanya kraliçesiyle evleniyor, İspanya prensiyle evleniyor. Bu şekilde bir kraliyetler arasında zaten bunu hani masallardan da biliriz ya. Prensler prenseslerle, işte kraliçeler krallarla evleniyor. Bu şekilde bir ilişkiler silsilesi ve Philip de aslında yine yani yarı Yunanlı yarı Danimarkalı. Şimdi o sıralarda şöyle Yunanistan'da bir kral açığı söz konusu oluyor. Kral yok. Kimin kral yapacaklarını bilemiyorlar. O yüzden Danimarka prensini kral olarak atıyorlar Yunanistan'a. Bu Philip'in dedesi oluyor. Ondan sonra bu şekilde annesi de aslında Philip'in İngiliz kraliçesi eski Victoria'nın torununun kızının kızı. Böyle bir bağlantısı da var. Yani İngilizlik de var aslında kendisinde. Daha sonra Yunanistan'da devrim oluyor ve ailesi kaçmak zorunda kalıyor. Yani darbe oluyor Yunanistan'da. Ailesi kaçmak zorunda kalıyor ve İngiltere'ye kaçıyorlar. İngiltere'de büyüyor. Donanmada çok uzun yıllar görev alıyor ve bu sırada da kraliçeyle tanışıyor bir davette. Sonra da evleniyorlar. Kraliçe olmadan 5 yıl önce. Kraliçe
O 13 yıllık bir süre zarfında tanıştıktan 13 yıl sonra falan evleniyor. Bu uzun bir süre değil mi?
Yok.
Öyle değil mi? Ben yanlış mı okudum onu?
Yok, böyle bir herhalde bir 13 yıl değil, daha az diye biliyorum. Tam olarak o tarihi bilmiyorum ama daha az diye biliyorum.
Öyle mi?
Hemen evleniyorlar da kısa bir süre sonra evleniyorlar diye biliyorum ama belki de orayı yanlış biliyor olabilirim. Yani 5 yıl önce, kraliçe olmadan 5 yıl önce evleniyorlar açıkçası ve daha sonra tabii hayatı tamamen değişiyor Philip'in. Yani Elizabeth'le aslında kraliçeyle evli bir erkek olarak başlamış oluyor hayatına ve bu tarihten itibaren de her zaman kraliçenin yanında bütün görevlerine büyük bir sadakatle devam ediyor. Her zaman eşini destekliyor ve kraliyet içerisinde de çok sözü dinlenen, herkese öğüt veren, herkesin aslında gidip ondan biraz böyle advice, yani bir şey almak istediği, öğüt almak istediği birisi haline geliyor. Hep böyle arabulucu falan gibi bir figür aslında kraliyet içerisinde de sevilen birisi. 4 tane çocukları oluyor kraliçeyle beraber. Charles, Andrew, Anne ve Edward. Ondan sonra bu şekilde işte çok uzun yıllar birlikte çok çok şey, çok uzun şeyler, çok önemli şeyler yaşıyorlar tabii ki. Tarihsel şeyler yaşıyorlar iki eş ve hep destek oluyor eşine. Sonuçta İkinci Dünya Savaşı'nı beraber geçirdiler. Diana'nın ölümü gibi kraliyeti çok sarsan olayı beraber deneyimlemiş oldular. Beraber geçirdiler o zor günleri ki kraliyeti çok sarsan bir olaydı o.
Evet. Oraya geleceğim de İldemciğim, Meghan Markle'la Harry geliyorlar mı? Nedir durum orada? O cephede yeni bir gelişme var mı?
Evet, Harry'nin geleceği gibi bir haber çıktı. Harry gelecekmiş. Hatta hazırlanmaya başlamış. Meghan'la ilgili herhangi bir şey yok şu anda gelecek mi diye. Zaten o biliyorsunuz hamile çok artık son zamanlarına yazın doğum yapacak. O yüzden o gelemeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü çok ileri hamileliklerde seyahat belki sorun olabilir. Ama Harry gelecek diye haberler çıktı şimdiden. 10 gün içerisinde falan herhalde bir cenazesi yapılacak 10 gün içerisinde önümüzdeki günlerde.
Evet.
Daha henüz tarih belirlenmedi.
Evet. Bir meşhur bir geyik var ya, bu işte kraliyet ailesi Diana meselesiyle ilgili olarak. Gene ben sosyal medyada da görüyorum, önümde de açık farklı farklı şeyler var. Sen ne söylemek istersin? Sen hepimizden daha iyi takip ediyorsun bu kraliyet sürecini. Bu Diana'nın ölümüyle ilgili biraz anlatabilir misin bize?
Hı hı. Hı.
Biraz bir background bilgi verebilir misin? Çünkü çok speküle edilen bir konu bu. İşte Diana'yı kim öldürdü de işte yok kraliyet vardı da içinde falan da filan da işte geyik çeviriyor millet sosyal medyada.
Evet. Hı hı. Evet.
Bekle Diana, hepsi teker teker gelecekler yanına falan diye.
<chuckles> Yani evet, bu Türkiye'de çok, ben bununla çok karşılaşıyorum.
<laughs>
Çok da ile böyle inanılan bir şey. Yani sanki kanıtlanmış, herkesin bildiği bir şeymiş gibi böyle bir fact olarak sanki bir genel geçer bir doğru olarak kabul ediliyor. Evet, kraliyet Diana'yı öldürdü şeklinde. Hayır, böyle bir şey yok. Yani şimdi böyle bir şey yok derken tabii ki de böyle bir spekülasyon var. Böyle bir itham var ama bununla ilgili herhangi bir kanıt, hiçbir şey ortaya atılmış değil yani. Ve bu bir spekülasyon olarak devam ediyor. Neden? Bunu da şuna bağlıyorlar. İşte Charles Diana'yı Camilla ile aldattı ve şu anki eşi Camilla. Diana'yı aldattı Camilla ile. Bunun üzerine Diana kraliyete ters döndü. Bütün psikolojisi de bozuldu. Onlara karşı açıklama yapmaya başladı. Çok ünlü bir röportaj verdi BBC'ye ve burada çok fazla hiç kraliçenin hoşuna gitmeyecek şeyler açıkladı. Kendi psikolojisiyle ilgili, kraliyet içerisinde yaşadığı şeylerle ilgili. Bu da kraliyete zarar verdiği için efendim kraliyet dedi ki biz torunlarımızın anasını öldürelim.
Oğlumuzun karısını öldürelim, bu işten kurtulalım. Böyle bir senaryo kuruluyor. Sanki yani böyle bir şey bu kadar basitmiş gibi ama belki de insanlar kraliyete bunu reva görüyorlar. Yani yapar onlar falan diye düşünüyorlar belki de. Ama dediğim gibi bunun üzerine herhangi bir kanıt yok. Bu bir spekülasyon. Hatta şöyle bir şey de var. Prens Philip ilk başta Charles aldattığı zaman Diana'ya bir mektup yazıyor ve diyor ki biz bunu hiçbir şekilde onaylamıyoruz. Yani inanamıyorum hatta diyor. Senin gibi birisi varken Camilla gibi birisine gitmesi gerçekten çok saçma. Yani silly, bu kelimeyi kullanıyor. Saçma bir hareketti diyor. Ben asla bunun onları bir çift olarak hiç düşünmemiştik biz diyor. Bizim onayladığımız bir şey değil. Fakat sonrasında şunu da söylüyor. Yani söylüyor derken bunlar yine kanıtlanmış açıklamalar değil. Dedi ve rivayet yani. Prens Philip'in Diana'nın daha sonraki ilişkilerini de onaylamadığı, ikisinin de evlilik dışı ilişkilerini veya evlilikten sonraki ilişkilerini onaylamadığı biliniyor. Bunun üzerine belki Philip'in bu ilişki onaylamadığı söyleniyor ama hani öldürecek kadar bu kadar sert bir şey yoktu yani aralarında.
Evet, o iddia da şeyden geliyor. Muhammed El Fayed'in babası mahkemeye çıkıyor, diyor ki işte Philip Diana'nın ölüm emrini verdi.
Evet.
İşte o sebeple öldü diyor. Sonra tabii yalanlanmış ama herhalde rivayetin asıl kaynağı orası. Bir mahkeme tutanağında böyle bir şey geçiyor ve sonra bu yalanlanıyor.
Hı hı.
Değil mi?
Ya, tabii ki çok büyük bir acıyla söylemiş bir şey olabilir. Fayed'in söylediği, oğlunu kaybettikten sonra onları suçluyor olabilir ama dediğim gibi bazı mektuplar ortaya çıktı ve bu 2003 yılında ortaya çıkan mektuplarda Philip'in
2007. 2007.
Mektuplar mı?
Evet, öyle yazıyor ama yanlış mı biliyorum?
Benim gördüğüm, belki o başka bir mektuptur, bilmiyorum.
Evet.
Bir takım mektuplar ortaya çıktı işte 2000'lerin başında ve o mektuplarda şöyle görünüyor ki Philip her zaman destek olmuş Diana'ya. Diana kendisine teşekkür ettiği mektuplar da var. Bu süre içerisinde bana destek olduğunuz için. Süreç dediğim şey işte Diana'nın Charles'dan boşanması ve Charles'ın Diana'yı Camilla ile aldatmış olması. Bu süre içerisinde kesinlikle Philip Diana'nın yanında olmuş zaten. O yüzden aralarında hatta bu yüzden bir bağ bile var. Yani kendisini koruyan bir figür o anlamda. Ama sonrasındaki ilişkisine evet destek olmadığını söylüyor. Fakat bu onu öldüreceği şeyini, senaryosunu o kadar destekliyor mu? Bence çok güçlü bir emare değil bu yani. Sen onunla çıkmaya başladın da o zaman seni öldüreceğiz gibi bir şey. Hani bu kadar öncesinde destek olmuş. Tabii ki yani bir şey ortaya atarsanız ondan sonra kanıtlamak o aileye mi kalır bilmiyorum. Ama bununla ilgili bir kanıt yok. Şu anda işte Philip vefat etti. Kraliçe için çok zor bir dönem olacak bu. Zaten çok zor bir süreçten geçiyor Harry ve Meghan'dan dolayı. Şimdi de 74 yıllık işte hayat arkadaşını kaybetmesi gerçekten kraliçe için üzülüyorum diyebilirim. Yani zor bir dönem. Kendisi de 94 yaşında. Bakalım İngiltere için bir dönem yavaş yavaş kapanıyor gibi geliyor bana.
Öyle.
Evet, son dönemde ya benim şey dikkatimi çekiyor İldem, özellikle kraliyetteki gelinler, kadınlar, hep güçlü bir kadın figürü var. Biraz da onun etkisinde de kalmış olabilir mi?
Hı.
Mesela Meghan, Kate Middleton William'dan daha popüler değil mi? Biz yanlış mı görüyoruz dışarıdan baktığımızda?
Evet, doğru söylüyorsun.
İşte Elizabeth hep öyleydi. Hep böyle güçlü figürler var, güçlü kadın figürler ve onların yanlarında biraz daha sakin, sessiz duran erkek modelleri var. Yanılıyor muyum yani? Ne düşünüyorsun?
Doğru söylüyorsun aslında. Mesela Charles'a nazaran Diana çok daha parlamış bir isim. Çok çok daha büyük bir isim.
Yüksel.
Evet, çok daha beğenilen. Tabii ki kraliçe Philip, yani zaten Philip hiçbir zaman kral olacak değildi zaten. Kraliçe ailesinde kraliçe olmadan önce evlendi ama zaten kraliçe, kral olacak değildi. Şimdi bakarsanız yine Meghan da Harry ile bakarsanız ilişkilerine Meghan çok daha dominant. Harry çok daha böyle hani biraz onun kuyruğuna takılmış birisi gibi görünüyor. Biraz öyle bir karaktere benziyor. William'la Kate'in ilişkisinde Kate çok başarılı. Yani yaptığı işi çok iyi bir şekilde başarıyor ve çok popüler, seviliyor. Pozitif bir imajı var İngiltere'de. William da daha biraz geride kalmayı seçen birisi. Biraz daha mütevazi birisi William. Daha çok üzerinde tabii ki şu anda onun kral olma ihtimali olduğu için çok, çok daha fazla büyük bir sorumluluk var. O yüzden hareketlerine, davranışlarına, açıklamalarına son derece dikkat ediyor. Harry her zaman zaten böyle bir şey, bir sorumluluk ona gelmeyeceğini bildiği için biraz daha rahattı, biraz daha özgür, biraz daha çılgın Harry'di o her zaman. Evet ama kadınlara baktığı zaman kesinlikle doğru söylüyorsun. İngiliz kraliyetinde kadınların rolü çok büyük. Tabii tarihte de öyle. Diğer kraliçelere baktığımız zaman da öyle.
Son olarak şunu sormak istiyorum İldem. İngiliz halkının kraliyete bakışında bu özellikle son bu Diana sonrasında bir azalma var mı? Bir sempatisinde vesairede. Örneğin mesela yas ilan edildi mi? Edilecek mi?
Hı hı.
Öyle bir şey var mı? Biraz halkın böyle bir konuştuğun gündeminde ne var?
Hı hı.
Ne düşünüyorlar kraliyetle ilgili? Son olarak onu söylersen sevinirim.
Hı hı. Hı. Tabii yani şöyle söyleyeyim, Diana zamanında kraliyet çok zorlu bir dönemden geçti. Neredeyse yıkılma derecesine gelmişti. Çünkü İngiliz halkı Diana'ya çok büyük bir destek verdi. Hatta hatırlarsınız o zaman Tony Blair başbakandı ve dedi ki insanların, halkın prensesi öldü. Halkın prensesi. Ve o gerçekten halkın prensesi olmuştu ve kraliyet ailesi de sanki hani onun ölümüne neden olmuş bir şekilde böyle bir imaj ortaya. Yani şey olmasa bile, onlar öldürmüş olmasa bile onu bu kadar üzmüş olmalarından filan. O yüzden kraliyet ailesi bundan çok etkilenmişti ve kötü bir dönem yaşamışlardı. Fakat daha sonrasında bunu çok sessiz bir şekilde geçirdiler bu yılları ve sonrasında Kate ve William'ın düğünüyle gerçekten bir altın çağ başlamıştı ve gerçekten büyük bir sempati topladılar. Kraliyet ailesi İngiliz basını tarafından çok seviliyordu. Çok güzel görüntüler ortaya çıkmıştı. Fotoğrafları, çocukları olduktan sonra da aynı şekilde devam etti bu. Ve William ve Kate çok başarılı bir şekilde kraliyeti popülerleştirdiler. Yeni bir çağ başladı. Ama Şimdi bu Harry ve Meghan olayıyla yine bir bölünme var kraliyete bakış konusunda, İngiltere'nin fikri konusunda. Yine halkın belli bir kısmı tamamen Harry ve Meghan tarafında, diğer kısmı kraliçeyi savunuyor. Daha çok genç, yani demografisine baktığınız zaman genç kesim Meghan ve Harry tarafında, biraz daha orta yaşa baktığınız zaman kraliçe tarafında yer alıyor. Kraliyetin şu anda yine zorlu bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Tabii ki de bu problemler monarşi karşıtlarına malzeme veriyor, onları daha fazla ateşlendiriyor. Şu anda İngiltere bunun aslında biraz sıkıntısını yaşıyor kraliyet ailesi açısından ama yani görünüşe bakılırsa artık modern zamanda belki bu normal karşılanacak bir şey. Kraliyetin gücü azalıyor, kraliçe artık çok yaşlandı. Bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde göreceğiz ama belki Prens William biraz daha tekrar güçlendirebilir, tekrar eski güzel günlerini döndürebilir kraliyeti ama şu anda çok iyi değil görüntü. Belki bu şeyle beraber, cenazeyle beraber bir toplumda birlikte yeniden bir toparlanma, bir birleşme oluşabilir ama öyle de görünmüyor. Göreceğiz yani bir şey, yalnız Philip bir devlet töreni istememiş. Nasıl bir tören olacak o yüzden tam olarak bilmiyorum şu anda. Ama önümüzdeki 10 gün içerisinde olacağını söylüyorlar. Bir devlet töreni veya bir tören yapılacak ama bir yas şu anda söz konusu değil. Bir devlet töreni de istemediği için belki daha bir de Covid var zaten.
Evet.
Öyle çok büyük bir tören nasıl olacak göreceğiz. Planlar yapılmaya başlandı.
Evet, çok çok teşekkür ederiz İldem. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Londra'dan, İngiltere'den bizlere Philip'le ilgili bilinmeyenleri, Diana meselesini ve kraliyete bakışı anlattın. Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet, işte görüyorsunuz bir videonun daha sonuna geldik. Bugün böyle bir son dakika yayını yapalım istedim. Hazır <laughs> Aykut da akşam saatinde buradayken Meltem'le arkadaşların da desteğiyle sağ olsunlar destek verdiler bize. Böyle bir yayın gerçekleştirdik. Videonu yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. 20 binde kaldık arkadaşlar. Niye gitmiyoruz anlamadım yani. Önümüzdeki siz beni şevklendirin ki ben de video çekeyim yani. Siz beğenmiyorsanız videoları çekmeyelim. Ne yapalım bilmiyorum yani. Bana bir akıl verin. Çekme derseniz çekmem. Ne olacak ki? Yepyeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Burak, sen şovmen misin? Fenerbahçe seçimlere gidiyor. Siz kendinizi çok mu beğeniyorsunuz acaba? Sizce şampiyon kim olur acaba bu sene? Sen kendinin çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyor musun? Siz iyi bir gurme olduğunuzu düşünüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz acaba seçimlerle ilgili olarak? Mert Fırat'ın hayalinde nasıl bir kadın var? Nusret hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?